Boran'ı yaşatmayı başarsak da başaramasak da hiç eskisi gibi olmayacak.
Zerrin'in karnındaki bebek. Kaya'nın çocuğu.
Boran konağa gelince ne olacak? Deniz öğrenirse ne olacak?
Merhaba Uzak Şehir ailesi. otuz ikinci bölüm ikinci fragmanı yayınlandı. Ve bu fragman birincisinden kat kat daha ağır. İçeride ölüm tehditleri, hamilelik skandalları ve boşanma kararları var. Bugün bu fragmanı cümle cümle analiz edeceğiz. Her repliği mercek altına alacağız ve otuz ikinci bölümde yaşanacak şoku tahmin edeceğiz. Beğeni butonu hazır mı? Çünkü bu analiz çok ciddi bir iş olacak. Fragman bu soruyla açılıyor. Boran konağa gelince ne olacak? Analiz. Boran artık konağa geliyor. Hastaneden taburcu olmuş demektir. Eve dönüşü herkes için kriz anlamına geliyor. Cihan panikte. Alya ne yapacağını bilmiyor. Sadakat belki sevinçli. Hemen ardından Deniz öğrenirse ne olacak? Bu çok kritik. Deniz ne öğrenecek? Cihan ile annesinin ilişkisini mi? Boran'ın gerçek babası olduğunu mu? Yoksa başka bir şeyi mi? Deniz bu dizide en masum karakter. Onun psikolojisi çok etkilenecek. Anne biz ne olacağız diyen kim? Sesten tahmin etmem gerekirse bu Nare veya Zerrin olabilir. Birisi annesiyle konuşuyor ve gelecek kaygısı var. Neden bu kadar endişeliler? Boran'ın dönüşü aile dengesini bozuyor. Herkes birbirinden şüpheleniyor. Kimse geleceğinden emin değil. Aile parçalanma noktasında. Bu replik bize gösteriyor ki sadece Cihan ve Alya değil, tüm aile bu durumdan etkileniyor. Ve işte fragmanın ilk bombası. Sizin karnındaki bebek, Kayalı çocuğu. Bu cümleyi duyan herkes şok oldu. Hadi parçalayalım. Sizin karnındaki bebek, birisi hamile. Kayalı çocuğu, bebeğin babası Kaya. Hamile olan kim? En güçlü ihtimal Nare. Neden Nare? Çünkü geçmişte Kaya ile ilişkileri vardı. Şahin ile evli ama bebek Kaya'nın çıkarsa bu evlilik biter. Zamanlama uyuyor. Bu sır nasıl ortaya çıkacak? Muhtemelen Nare itiraf edecek veya biri biliyordu ve ifşa ediyor. Belki D N A testi olacak ya da Kaya'nın kendisi biliyordur. Kaya ne yapacak? Kaya karakterini biliyoruz. Hırçın, ateşli, sorumluluk sahibi. Eğer bebeğin kendisinin olduğunu öğrenirse Nare'yi sahiplenecek, Şahin'le çatışacak, belki evlenmeye çalışacak. Şahin'in tepkisi ne olacak? Şahin şu an hiçbir şeyden habersiz. Mutlu evliliği olduğunu sanıyor. Bu gerçeği öğrenince hayal kırıklığı, öfke, ihanet hissi, boşanma kararı. Sadakat ne yapacak? Sadakat bu durumda çıldıracak. Çünkü torunun babası belirsiz, aile skandalı, itibar kaybı, kontrol kaybı.
Fragmanda net bir şekilde boşanacaksınız deniyor. Bu emir kiminle ilgili? Seçenek bir, Alya ve Boran. Boran konağa gelince Sadakat Alya'ya baskı yapacak, boşan evine dön diyecek ama Alya kabul eder mi? Seçenek iki, Şahin ve Nare. Bebek skandalı ortaya çıkınca Şahin boşanacağız diyecek. Bu en mantıklı seçenek. Seçenek üç, başka biri, belki yan karakterlerden ama ana hikayeyle bağlantılı değil. Benim tahminim Şahin ve Nare boşanacak. Çünkü bebek skandalı sonrası evlilik sürdürülemez. Fragmanın en ağır repliği, Boran'ın karısını aldım. Bu cümleyi Cihan söylüyor ve bu itirafın ağırlığı çok büyük. Kelime seçimi çok önemli. Aldım kelimesini kullanıyor. Aşık oldum değil, sevdik değil, aldım. Bu kelime Cihan'ın suçluluk duygusunu gösteriyor. Kendini hırsız gibi hissediyor. Kime söylüyor bu sözleri? Muhtemelen Boran'a doğrudan veya Sadakat'e, belki Kaya'ya veya kendi kendine. Bu itirafın sonuçları, eğer Boran'a söylerse, kardeşler arasında fiziksel kavga çıkabilir. Boran çıldıracak, sen benim kardeşimsin diyecek, belki Cihan'ı dövecek. Eğer Sadakat'a söylerse, Sadakat bunu silah olarak kullanacak, gördün mü ne yaptın diyecek, Cihan'ı aile içinde yalnızlaştıracak. Psikolojik boyutu, Cihan bu itirafla vicdanını rahatlatmaya çalışıyor, suçunu kabul ediyor ama kendini de mahvediyor. Ben öldüm demişti, şimdi gerçekten bitiyor. Ve işte fragmanın en ağır suçlaması. Bu kadın seninle birlikte olmak için Boran'ın canına kıyar. Bu cümleyi parçalayalım. Bu kadın kim? Alya olabilir, Mine olabilirdi ama o öldü, başka biri olabilir. Seninle birlikte olmak için amaç var. Birisi Cihan'la olmak istiyor, bu yüzden Boran'ı ortadan kaldırmaya çalışıyor. Boran'ın canına kıyar, ölüm tehdidi. Geçmişte mi oldu, yoksa gelecekte mi olacak? Senaryo bir. Bu geçmişte oldu. Belki Boran'ın kayboluşu kaza değildi. Biri ona zarar verdi ve şimdi bu ortaya çıkıyor. Eğer Alya yaptıysa, Boran'dan kurtulmak için, Cihan'la olmak için. Ama Alya böyle biri değil. Eğer Mine yaptıysa, Mine de Cihan'ı istiyordu, Boran'ı ortadan kaldırmaya çalışmış olabilir ama Mine öldü. Senaryo iki, bu gelecekte olacak. Birisi Boran'ı öldürmeyi planlıyor. otuz ikinci bölümde suikast girişimi olabilir. Senaryo üç, bu yalan. Belki bu suçlama tamamen yalan. Sadakat gibi birisi Cihan'ı Alya'dan ayırmak için bu yalanı söylüyor olabilir. Benim tahminim bu suçlama yanlış. Sadakat veya başka biri Cihan'ı Alya'dan ayırmak için bu yalanı söylüyor. Bizim en zayıf noktamızı o kadar iyi biliyor ki, bu replik çok stratejik. Birisi ailenin zayıf noktalarını kullanıyor. Ailenin zayıf noktaları neler? Cihan ve Alya'nın aşkı, Boran'ın dönüşü, deniz faktörü, geçmiş sırlar, kan davası. Bu bilgiyi kim kullanıyor? Muhtemelen Ecmel, Demir Baybars veya içeriden biri. Bu kişi stratejik düşünüyor ve Alboraları zayıf noktalarından vuruyor.
Bir salak mıyım? Böyle yaralarımızı deşe deşe vuruyoruz. Bu replik birinin patlamasını gösteriyor. Artık sabrı kalmamış. Kim söylüyor bunu? Ses tonundan erkek olduğu belli. Muhtemelen Cihan, Kaya, Boran. Ne demek istiyor? Yaralarımızı deşe deşe vuruyoruz ifadesi çok anlamlı. Aile üyeleri birbirlerinin en hassas noktalarına vuruyor. Bu kişi artık bıkmış, yeter artık diyor. Artık kendinize gelin, sabrım kalmadı. Her şeye dayandım. Bu replik bir ultimatom, birinin limiti dolmuş. Kim söylüyor? Otoriter ses tonu var. Muhtemelen Sadakat, Boran, Cihan. Her şeye dayandım ne anlamına geliyor? Eğer Sadakat söylüyorsa, Cihan Alya ilişkisine dayandı, Boran'ın kaybolmasına dayandı, aile içi kaosa dayandı, artık kontrol kuracak. Eğer Boran söylüyorsa, karısının başkasını sevmesine dayandı, kardeşinin ihanetine dayandı, artık patlayacak. Eğer Cihan söylüyorsa, annesinin baskısına dayandı, kardeşinin dönmesine dayandı, artık isyan edecek. Derhal boşanacaksınız. Bu kesin bir emir ve bu emri veren Sadakat olmalı. Çünkü sadece o böyle otoriter konuşur. Kime söylüyor? Muhtemelen Şahin ve Nare'ye. Çünkü bebek skandalı ortaya çıkmış ve Sadakat derhal boşanmalarını emrediyor. Ama Alya'ya da söylüyor olabilir, Boran'dan boşan diye. Bu emir dinlenecek mi? Hayır. Çünkü artık kimse Sadakat'ın sözünü dinlemiyor. En büyük soru, Boran ölecek mi? Cevabım hayır. Neden? Çünkü canına kıyar suçlaması muhtemelen yalan. Dizide Boran'ın ölmesi çok kolay çözüm olur. Gerilim bitmiş olur. Boran yaşayacak ama tekrar kaybolacak. Benim tahminim otuz iki otuz üç bölümlerde Boran konağa gelecek. Gerçekleri öğrenecek, Cihan'la yüzleşecek ama sonunda ailesi için fedakarlık yapacak. Size acı vermek istemiyorum diyecek. Gönüllü olarak gidecek. Belki yurt dışına, belki başka şehre ama Mardin'den uzaklaşacak. otuz ikinci bölümde kesin olacaklar, Boran konağa gelecek. Hamilelik skandalı ortaya çıkacak. Şahin Nare krizi, Cihan'ın itirafı, büyük yüzleşme, kavgalar, bölüm sonu yine şok final. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Pazartesi akşamı birlikte izleyeceğiz. İkinci fragman analizi tamamlandı. Bu fragman gerçekten ağırdı. Beğeni ve abone olmayı unutmayın. Pazartesi yirmi otuzda canlı tepki videosu geliyor. Uzak Şehir ailesi, görüşmek üzere.